65 kişiye mezar olan İsias Oteli'nin sahibi ve yöneticisi 3 kişi tutuklanmış, cezaevine konmuştu. Devam eden soruşturma kapsamında yeni bir gelişme yaşandı. Savcılık koordinasyonunda yeni bilirkişi heyeti oluşturuldu. Otel ve çevresindeki binalardan örnekler alındı. İncelenecekler ve oteldeki yıkımın çevredeki binalardan kaynaklanıp kaynaklanmadığı iddiası açıklığa kavuşturulacak.
Adıyaman'da 65 kişiye mezar oldu İsias Otel. Asrın felaketinde ayakta duramayan binlerce binadan birisiydi. 30 rehber, 35 Kuzey Kıbrıslı öğrenci, öğretmen ve veli hayatını kaybetti. Otelle ilgili sürdürülen soruşturmada otelin sahipleri ve yöneticileri Ahmet Bozkurt, Mehmet Fatih ile Efe Bozkurt tutuklandı. Tutuklanan şüpheliler yıkımın çevredeki binalardan kaynaklandığını ileri sürmüştü.
Şüpheli müdafileri ilk bilirkişi raporuna itiraz etti. Savcılık koordinasyonunda hazırlanan bilirkişi heyeti yeniden otele ve yan binalara gelerek inceleme yaptı. Ahmet Bozkurt'un ifadesinde yer alan domino etkisi iddiası araştırılacak.
Otel enkazından ve çevredeki binalardan yeniden incelenmek üzere karot ve demir örnekleri alındı. Bu örnekler o binalar için yürütülecek soruşturmalar için de delil niteliğinde olacak.